Evet değerli izleyenler, haftanın ilk gününden Urfa Değişim T V ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde düzenlenen töre tiyatro oyunu yoğun ilgi gördü. Yönetmenliğini Faruk Bardakçı'nın yaptığı Turgut Özakman'ın tiyatroya uyarlanan töre oyunu Siverek Mehmetçik İlkokulu Konferans Salonu'nda sahnelendi.
Gelinim sen de içini rahat tut.
Siverek İl Yapma ve Kalkındırma Derneği destekleriyle sahnelenen töre tiyatro oyunu, yöresel kıyafetlerle donatılmış oyuncuların performansıyla dikkat çekti.
Nasıl bakacağız bebeğimin yüzüne?
Memelerim süt dolu. Ah sütünle besle memeni. Karagünle değil.
Burası Kara Hasan Ağa'nın evi, öyle değil mi?
Evet.
Evde sizden başka kimse var mıdır?
Yoktur.
Öyleyse bir su var kardeşim. Burası Dadaş Kara Hasan Ağa'nın evi. Sığınıyorum işte. Bağışlarsanız çeker giderim.
Ya bağışlamazsan?
Kocayıp ölene dek burada kalırım.
Oğlum ölüm.
Oyun, bölgenin geleneksel törelerini ve toplumsal yapısını yansıtarak seyircilere kültürel bir deneyim yaşattı. Amaçlarının bölgede devamlı kan akmasına sebep olan törelere dikkat çekmek ve tiyatro yoluyla da olsa mesaj vermek olduğunu söyleyen oyun yönetmeni Faruk Bardakçı, "Maalesef bölgemizde töre adı altında başlayan ve yıllarca süren kan davaları nedeniyle çok acılar yaşanıyor.
Oh.
Bu kancık iti.
Verme oğlum, verme. Bir yiğidi öldürmek yiğitlik değildir. Yapma. Dinle.
Evimiz odamızın mundar kanıyla kirlenmezse iyi olur. O pisliği temizlemeye ömrümüz yetmez.
Sen ne dersin oğlum?
Dışında beklerim. O köpek evin dışına çıktı mı ben de onu vururum. Töre de bozulmaz.
Dur sen hele.
Andı mı? Ne padişah yasası işler ne bey buyruğu. Her ev töresini yaşar oğul. Her ev töresini yaşar. Kurban olayım. Töreyi bozma.
Bunlar beraber kaçmayı planlarken, kanlı adam evin dışına çıktığı gibi öldürülüyor.
İyisiniz ha. Bak sen varsın. Oğul var. Bizde de bir büyük oğul kaldı. O da daha yirmi yıl mahpus yatacak. Köye bıraktı beni. Kendisi kaçtı. Sonra elime bir silah verdiler. Sına bakalım dediler. Sınamamak olmaz mı? Dedi. Bu nasıl kindir ha? Artık çıkar yolu yoktu.
Ve böylece kan davası maalesef devam ediyor.
Niye?
Eğlenirsin.
Panayır mı bu?
Bil panayır. Yalanın varsa anam ölsün.
Peki inandım.
Derken bir kahvehane. İçeri bir göz atıyoruz. Oo, aman Allah! Aynalar, ışıklar, renkli fenerler. Adamın biri başlıyor.
Burada amacımız bu kan davalarının, töre cinayetlerinin durdurulmasıdır, dedi.
Çay yaptı göl kanadı, nereden içsin kuzusu?
Al şunu.
Ben istedim.
Sen istedin ha?
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki T İ G M'e ait ekili araziye yıldırım düşmesi sonucu yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle hızla yayılan yangın nedeniyle binlerce dönümlük ekili arazinin tehlike altında olduğu belirtildi.
Edinilen bilgiye göre yangın, akşam saatlerinde Ceylanpınar Tarım İşletmesi Müdürlüğü Gümüşsu mevkisinde yaşandı. İddiaya göre, yıldırım düşmesi sonucu buğday ekili arazide yangın çıktı.
Bak bu karşıdaki piyot yani. Piyotun lastikleri hepsi yandı.
Rüzgarın da etkisiyle hızla yayılan yangın nedeniyle Şanlıurfa merkez ve çevre ilçelerden çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Geniş bir alana yayılan yangını söndürme çalışmaları devam ediyor.
Şanlıurfa'da emniyet ekipleri dün kent genelinde huzur ve güvenliğin sağlanmasına yönelik sıkı denetim gerçekleştirir, gerçekleştirirken aranan on altı şüpheli şahıs yakalandı, yedi şüpheli şahıs ise tutuklandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kent genelinde aranan şahısların yakalanmasına yönelik sıkı denetim gerçekleştirildi. Emniyet ekipleri gerçekleştirdiği denetim kapsamında bir üç bin yedi dokuz bir şahıs, iki bin üç sıfır yedi araç ve iki bin dört motosiklet kontrol edildi. Ekipler, gerçekleştirdiği denetimler kapsamında üç ruhsatsız tabanca ve yedi dört altı sekiz gram narkotik madde ele geçirilirken aranan on altı şüpheli şahıs ise yakayı ele verdi. Yapılan uygulama kapsamında adli tahkikat ve yürütülen çalışmalar neticesinde üç iki şüpheli şahısa adli tahkikat başlatılırken, hırsızlık suçlarından iki şüpheli, adli konulardan üç şüpheli ve hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunan iki şüpheli şahıs olmak üzere yedi şahıs tutuklanarak cezaevine teslim edildi, iki şüpheli ise çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Enflasyonun yüksek olması ve buna bağlı olarak alım gücünün düşmesi, enflasyonlar satışta düşüş yaşanmasına ve bileme hizmetlerine olan talebin artmasına neden oldu.
Kurban Bayramı öncesi bıçakçı esnafından yoğunluk had safhaya ulaştı.
Gün geçtikçe e, satışlarımız da bilememiz de artıyor. İşte millet her gün biraz daha fazla talep gösteriyor artık. Çünkü malum Kurban Bayramı yaklaş, yaklaşıyor diye yavaş yavaş vatandaş getirmeye başladı yani bıçaklarını. Peki. Yani elli liradan başlıyor, üç yüz, beş yüze, altı yüze kadar bıçaklarımız var. bin liraya kadar çıkıyor çeşitlerimiz. Kalite kalite artıyor, değişiyor. E, sat, ondan sonra bilemelerimiz de on beş ile yirmi T L arası bilememiz var. Bıçak ile.
Esnaf Mustafa Kamacı, enflasyonun yüksekliği nedeniyle vatandaşlar bıçak almak yerine biletmeye geldiğini söyledi. Kurban Bayramı yaklaştıkça insanların yeni bıçak alışverişlerinin arttığını ve eski bıçaklarını bilemeye getiren insanların sayısının arttığını kaydeden Mustafa Kamacı, gün geçtikçe bıçak satışlarımız ve bıçak bilemelerimiz artıyor.
Yani kasap olsun, lokanta olsun, ev bile, yani ev vatandaşı bile, evde kullananlar bile yani çok şükür yani beğenip kullanıyorlar.
Yani size ait bir üretim.
Evet, bize ait bir üretim. Bizim Urfa'nın yöresi, Urfa'nın kendisine ait. Yani doksandan beri bizim burada kendi ürettiğimiz bir markadır. Yani verdiğimiz vatandaşımız da çok şükür memnun kalıyor yani onlardan. İkisi de var. Yani bileme yapan da var, yenisini alan da var. Tabii ağırlığımız bileme. Ağırlığımız şu anda bileme.
Neden? Yani
Biraz yani artık yani pahalı olduğu için
İnsanlar her gün biraz daha fazla talep gösteriyorlar.
bıçakları getirip kesilmek kendilerine daha makul geliyor.
daha uygun, daha makul.
Daha, daha, daha uygun geliyor, evet. Yani geçen yıllara nazaran biraz da düşüş var. Bizde bir hafta var.
Göreceğiz. Yani çünkü şu anda yani henüz daha böyle çok bile aşırı bir hareketlilik başlamamış. Fiyat, şey, fiyatların pahalı olması. Yani insanlar sadece bıçak değil. Şimdi adam mesela kurban kesecek, kesmiyor. E kesmeyen adam da belki bıçak da belki aklına gelmiyor. Yani illaki onun etkisi var. Sadece
Kurban Bayramı yaklaştı diye vatandaşlar bıçaklarını getirmeye başladı, dedi.
ama sen dur bakalım kurbanlık mesela bu sene nasıl olacak? Geçen sene adam yetmiş beş liraya büyük başı aldı. Bu sene yüz elli lira iyi bir şey. E bu ister istemez insanları etkiliyor. Seçerken neye dikkat etmeliyiz? Bıçak seçerken mesela...
Şanlıurfa'da bir vatandaşın sokak köpeğinin boğazına baskı uygulayarak boğmaya çalıştığı görüntülerin sosyal medya medyada paylaşma, paylaşılması hayvanseverlerin tepkisine neden oldu.
Şanlıurfa'da önceki hafta içerisinde yaşanan olayda Mustafa Şahin adlı bir vatandaş sokak köpeği tarafından ısırıldı. Ölen köpekten alınan numuneler, kuduz olduğunu ortaya çıkarttı. Vatandaş, hastanede tedavi altına alınırken bölgede bulunan diğer köpekler ise Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından toplatıldı.
Yasa İnisiyatifinden Güliz Gündüz Hanım'a, Ankara Barosu Hayvan Hakları Başkanı Avukat Tuğba Gülsoy'a, belediyeler köpekleri attıkları ormanlarda mı, dağlarda mı, çöplüklerde mi, yoksa diri diri gömdükleri ölüm çukurlarında mı kısırlaştıracaklar? Zaten
Olayın yaşandığı güne ait olduğu iddia edilen görüntüler sosyal medyada paylaşıldı.
sistematik biçimde öldürülmeleri sokak hayvanı sayısının kalıcı olarak kontrol altında tutulmasını sağlamamıştır.
Görüntülerde Necmettin Ç. isimli şahsın köpeği çimenlerin üzerine yatırıp boğazını sıktığı görüldü. Nefessiz kalan köpeğin hareket etmekte güçlük çektiği gözlenirken, görüntülerin devamında ise ayağından ısırılan vatandaşın elbisesinin kanlar içerisinde kaldığı görüldü.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetemizin manşetinde muhabirlerimizden Sinan Kaya, e, Sinan Cin hazırladığı haberle başlıyoruz. Bıçak satışları azaldı, vatandaşlar eski bıçaklarını biletiyor diye bir başlık atmış. E, bilindiği gibi Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Şanlıurfa'da bıçak satan es, esnaf, esnaf satışlarının düşük olduğundan yakınırken herkes, insanlar ellerindeki eski bıçaklarını bilemeye getirdiklerini söyledi. Yine Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde iki sahipsiz köpekte kuduz vakasına rastlanması üzerine iki mahalle karantinaya alındı. Profesör Doktor Levent Kurnaz en sıcak ilkbaharın ardından yeni rekorlara imza atan Haziran sonuna kadar sıcaklıkların devam edeceğini açıkladı. İki yıl önce AK Parti'den ayrılarak İyi Parti'ye geçen e, Ahmet Eşref Fakıbaba geçtiğimiz gün İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesinin ardından Fakıbaba'nın eski partisi olan AK Parti'ye geri döneceği e, iddiaları söylenmeye başlandı. Yine Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde nesli tükenme tehlikesi altında olan ve Türkiye'nin en zehirli yılanları arasında yer, bulun, yer alan engerek yılanı Siverek'te görüntülendi. Dün öğle saatlerinde Şanlıurfa'nın Bozo ve Kara ve Karaköprü ilçelerinde üzücü intihar girişimlerinde e, yaşandı. Yine Şanlıurfa'da dün öldürülen yabancı uyruklu kadının katili alt katında bulunan yabancı uyruklu komşusu çıktı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek erken uyarı sistemi ile kamu harcamalarına yapay zekalı destek sağlanacağını duyurdu. Bir diğer haberimiz ise Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bayram öncesi denetimlerin sıkılaştığını duyurdu. Evet değerli izleyiciler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.